Bahsettiğiniz mektuplara bakabilir miyim?
Tabii. Sonuncuyla birlikte altı mektup oldu. Katil neden peşimde?
Size bunları gönderenin doktorları öldüren katil olduğunu bilmiyoruz. Efendim? Elbette. yirmi dakika sonra orada olurum.
Neredeyim ben? Neler oluyor? Yardım edin!
Bağırman nafile Bahadır. Seni buldum ve bu buluşmayı kimse engelleyemez.
Nerede? Kimsin sen? Benden ne istiyorsun?
Bu sorunun yanıtını benden çok daha iyi biliyorsun.
Neler oluyor?
Müziği dinle.
Neler oluyor? Kimsin sen?
Umbra, senin ilham verdiğin katil. Son kurbanını da bulan bir katil.
Efendim, sanırım doktorları öldüren olası şüpheliyi buldum. Evet efendim, şu an yoldayım. Size adresi vereyim.
Katil mi?
Evet katil. Ama aradığın katil ben değilim. Dediğim gibi ben sadece ilham aldım. Her şeyi yapan sendin.
Hayır, ben, ben bir şey yapmadım. O insanları sen öldürdün.
Ben öldürdüm. Hayır, ne onları ben öldürdüm ne de seni buraya ben getirdim. Müziği ben açmadım. Bardağı ben kırmadım. O kapıyı ben açık bırakmadım.
O insanları ben değil, sen öldürdün.
Hayır.
Efendim olay yerine geldim. Evet efendim. Ekiplere haber verildiyse bu sefer elimizden kaçamaz.
Hayır. Hayır. Onları ben öldürmedim. Onlar karımın ve bebeğimin ölmesine neden oldular. Ama onları ben öldürmedim.
Hayır, biliyorum. Her şeyi sen yaptın. Mektupları dedektife vererek beni suçlamaya çalıştın. Bunu başaramazsın. Beni ve kendini yok edecek güç yok sende.
Efendim geç kaldık. Şüpheli intihar etmiş.